Bu Türkiye'de biz zeytin memleketiyiz ve zeytin memleketinin cennetiyiz. Bunun hakikaten şeyini bilmemiz lazım, kıymetini bilmemiz lazım. Zeytin ağaçlarımızı kesmeyeceğiz. Yine e, galiba Seferihisar'da bir yerde, vadide e, taş ocaklarını kurmak için zeytin ağaçlarını telef ediyorlarmış. Ayıptır, günahtır. Zeytin ağacını kesmek cinayetten, IŞİD'den fa- farklı değildir. Haberler olsun. Çünkü zeytin ağaçları iki bin yıl yaşıyor. E biz yani işte doksan yıl ortalama, seksen yıl çekip gidiyoruz. iki bin yıl yaşayacak bir canlıyı siz kendi kısa ömrünüz için ve kısa bir çıkarınız için şey yapamazsınız. İşte kamu buraya girmesi lazım.
Nasıl, ne yapması lazım?
Yani yasaklanması lazım, izin verilmemesi lazım, bir sürü çıkar ilişkilerinin ortadan kaldırılması lazım. Yani eğer geleceğimizi düşünüyor isek, çünkü şöyle bir durum var, bu artık bütün dünyada kabul edildi Deniz Bey. Hı hı. iki bin yirmi beşte büyük bir kıtlık başlayacak dünyada ve bütün herkes buna, buna hazırlık yapıyor. Zeytin ağaçları ayakta kalacak. Çünkü zeytin ağaçları e, çok meşakkatli ağaçlar, çok güçlü ağaçlar, her türlü e, susuzluğa, soğuğa, taşa, toprağa, sıkıntıya direnen ağaçlardır. Zeytin ağacı olan devletler ayakta kalacaklar. Zeytin meyvesi çok önemli. Zeytinin yağı çok çok önemli. Bunu burada hatırlatıyorum. Tekrarlıyorum. Lütfen izin vermesinler. Lütfen zeytin, yani taş ocağı başka yerde yok mu kardeşim, gidiyor zeytinlikte taş ocağı. Niçin biliyor musunuz? Çünkü o taş ocağındaki taşlarda bulunan kayalar zeytinleri besliyor. Bakın o zeytin ağaçlarına bakın, iki bin yıl şu kadar toprak var. Toprak beslemez. Kaya tuzu burada devreye giriyor. Kaya tuzu en sağlıklı tuzlardan biridir. Kaya tuzu zaten seksen dört tane mineral var. Zeytin ağaçlarının senelerce, asırlarca ayakta kalmalarının sebebi kayadan beslenmeleridir.